Merhaba hanımlar, sezonun gözdesi olacak Selen takımımız stoklarda otuz sekiz bedenden elli dört bedene kadar mevcuttur. Rahat kalıptır. Ürünümüz terletme yapmayan ayrobin kumaştır. Kalitesine hayran kalacaksınız. Ürünümüzün tüm renkleri mankenlerde tanıtılmıştır. otuz sekiz beden ve elli beden kullanılarak tanıtım yapılmıştır. Kollarında plise kaplama vardır. Ürünümüz önden düğmelidir. Yanlarda yırtmacı vardır. Her iki tarafında cep detayları mevcuttur. Pantolonumuzun beli lastiklidir. Oldukça rahat ve şık bir görünüme sahiptir. Bizleri takip ederek destek verebilirsiniz. Sipariş vermek isterseniz WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Kapıda nakit ve kapıda kartla ödeme mevcuttur. İsterseniz havale yönteminde tercih edebilirsiniz. Hayırlı günler diliyoruz.